Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü mevzumuz klişeleşmiş mebni kelimenin yazılışı. İlk önce metin üzerinden çalışmamızı yapacağız. Daha sonra klişeleşmiş kelimelerin bazı özelliklerinden ve buna bazı misallerden bahsedeceğiz ve konumuzu kapatacağız. Şimdi özetle bir başlangıç olarak, bir giriş mukaddime olarak klişeleşmiş ne demek? Klişeleşmiş kelime şu demek. Yani sıklıkla yazıldığı için bunun artık bazı okutucuların kaldırılmış halleri daha çok kullanılır bir vaziyet almış. Bu şekilde yazıla yazıla bu kelimelerin yapısı sabit kalmış. Biz bunlara klişeleşmiş veya Arapçası mebni kelimelerin yazılışı diyoruz. Bunların herhangi bir kaidesi, kuralı olmadığı için biz bu kelimeleri öğrenmemiz lazım. Bu kelimenin karşılığının sabit olan yapısını bilmemiz lazım. Yoksa daha güzel bir imla yapamayız. Yanlış bir imla olmuş olur. Şimdi hemen imlamıza geçelim. Hemen geçiyoruz. Ali Fuat Başgil'in merhum Gençlerle Baş Başa adlı kitabından 1974 baskı kitabından bir alıntıyla bu şekilde metnimizi yazacağız. Metnimiz bu şekilde. Hemen başlayalım. Tabi biraz şey büyük olmuş. Bunu biraz küçültelim. Gönül kelimesiyle başlıyoruz. Gönül kelimesi, yani önceki derslerimizde de bahsettik. Nazal nun ile yazılıyor. Bunu bizim kafamıza koymamız lazım. Bu cepte. Gönül kelimesi nazal nun ile yazılır ve yazılışı mebnidir arkadaşlar. Yani klişeleşmiştir. Yani normalde bizim ne yapmamız lazım? Her sese bir harf kaidesince buraya bir vav koymamız lazımdı. Gönül kelimesinde yalnız bu şekilde kullanılmıyor. Gönül kelimesinde vav kullanmıyoruz. Gönül ister ki, evet, gönül ister ki, ki bağlacını Farsçasından aynısını almışız. Farsça yapısından aldığımız için normalde ki diye okuyoruz. Fakat K ve H yan yana gelerek yazıyoruz. Mekteplerimiz, mektep okul demek. Mektep burada P ile yazmayacağız. Çünkü bu Arapça bir kelime. Mektep diye okuyabiliriz ama burada B ile yazacağız. Mektep. Bunu Arapça unsurlar bölümünde anlatacağız. Mektepler, mekteplerimiz, Şimdi eklerle ilgili klişeleşmiş ekler de var. Burada zaten görüyoruz. Klişeleşmiş eklerimiz var. Bunları diğer dersimizde anlatacağız. Mekteplerimiz. Bakınız burada eklerin çoğunda, özellikle şahıs eklerinde bizim okutucu kullanmadığımızı göreceksiniz. Bazı eklerde okutucu kullanmadığımızı göreceksiniz. Bu diğer dersimizde. Veya bazı kelimelerin yapısının sabit olduğunu, yani ünsüz benzeşmesine uğramadığını göreceğiz. Devam edelim. Mekteplerimiz, yani okullarımız diyor. İlkinden, hemen düzeltelim. O oraya nasıl gitti bilmiyorum. Evet, ilkinden, yani ilk okuldan. Evet, burada ilkinden derken burada y okutucu kullanmıyoruz. Çünkü bir hal eki aldığında bunlar düşüyor. İyelik ekleri hal eki aldığında düşüyor. Bu kaidelerimiz ileride gelecek. İlkinden yüksek. Burada herhangi bir şey yok. Tahsil. Evet. Tahsilin. Evet, şimdi bu kelimeler biraz eski ama. Ne kadar eski? Yani 74, 50 sene önceki, yani 500 sene önceki bir yazı değil bu. 50 sene önceki bir yazı. Bakın, tahsil kelimesi öğrenim. Şu anda biz öğrenim diyoruz. Tahsil. Arapçaları aynen yazıyoruz. Arapçada herhangi bir zaten okutucu kullanmamız mümkün değil. Türkçe kelimelerde bu okutucuyu kullanıyoruz. Sonuna kadar, derece derece, gençlere. Evet, burada takıldığınız nokta varsa yorumlara yazabilirsiniz. Biz bunları tekrar değerlendirelim. İlerleyen bölümlerde anlatmaya çalışalım. Genç. Gençlere öğrenme ve yetişme. Bakınız yine ünlülerimizin ne kadar kolay olduğunu görebiliyorsunuz. Ünlülerin yerine İ ise Y, E ise H, tabi bazı kaideler kullanmakla beraber ve sessiz harflerimizin karşısına da mukabilindeki harfleri yazıyoruz. Bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Yolunda tek yapmamız gereken imla harfini koymak ve bununla ilgili bazı kaideleri bilmek.
Yazmak o kadar zor değil. Yolunda emniyet. Emniyet kelimesi de yine Arapça bir unsur. Emniyetle yürümenin usulünü öğretsin. Öğretsin. Evet, öğretsin derken burada nazamın değil. Burada çünkü üçüncü tekil şahıs, ikinci tekil şahısta da biz nazamını kullanıyoruz. Birinci, düzeltiyorum. Üçüncü tekil şahısta ne varsa nun ile yazıyoruz. Çalışıp, çalışıp, bakınız burada ıp, ip, zarf fiil ekimiz çalışıp. Bazen bu vav'la b'yi birleştirip de yazıyorlar. Mesela tezyinatta bunu görebiliriz. Yani tezyinat yapıştırmadı. Çalışıp, çalışıp derken çalışıp demiyoruz. Çalışıp şeklinde yazıyoruz. Muvaffak. Bu direkt Arapça bir kelime. Çoğunlukla şedde kullanmıyoruz Arapça unsurlarda. Bunu Arapça unsurlar derslerimizde göreceğiz. Muvaffak olmanın sırrını göstersin. Burada yine üçüncü tekil şahıs. Bakın o göstersin. Sen göstersin diye bir şey olmadığı için o göstersin. N'yi burada yazacağız. Mektep bilgisi. Mektep yine geldi. P ile yazmayacağız. Arapça kelimeleri P ile yazmayacağız. B ile yazacağız. Bilgisi imal. Nasıl yazacağız? İmal. İmal kelimesi bu şekilde. İmal eden, bakın etmek kelimesi i ile yazılıyor. Görüyorsunuz. Bu bizim kaidelerimizde vardı. Bir fabrika halinde çalışmasın ve gençlerin, evet burada mesela bakın yalnız kelimesi yine bizim klişeleşmiş mebni kelimemizden bir tanesi. Yalnız. Burada normalde i kullanması lazım. Zaten slaytımızda göreceğiz. I, i yerine y okuyucusu kullanmamız lazım gerekirken biz burada kullanmadık. Zeka Burada Arapça kelimeler çok. İmla ettiğimizde, imla ederken yani Osmanlıca olarak yazarken bu Arapça ve Farsça kelimeleri bizim bilmemiz lazım. Bunların herhangi bir kural ve kaidesi yok. Bunlar sadece bilmekle alakalı. Bundan dolayı burada mesela farklı gördüğünüz kelimeleri not edebilirsiniz. Üzerinde, üzerinde de dursun. Yanlış oldu. Dursun. Ve onların ruhi, yani ruh ile alakalı, ne yazık ki ruhsal deniyor şimdi. Ruhi terbiyelerini yapsın. Bakınız burada nazalım yok. Çünkü kelimesinin yazılışı önemli. Yalnız kelimesi var burada klişeleşmiş. Ki bağlacımız var. Ki bağlacımız. Bakınız ki bağlacı bu şekilde yazılıyor. İster ki, madem ki. Ki'lerin çoğu böyle. Sanki, madem ki, belki. Bunların hepsini biz sonunda H okutucusuyla kullanıyoruz. Çünkü bu şimdi kırmızı olacak. Ben bunu hemen siyah yapayım. Çünkü insanın kıymet ve kuvvet bilgisi ve ilahir gidiyor. Bakalım kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş. Fazla da uzatmayalım. Gönül kelimesi var. Bu da klişeleşmiş. Yani mebni yapısını muhafaza eder. Arapça zaten mebni, zaten klişeleşmiş. Onlara dokunmuyoruz. Onlar zaten öyle yani. Burada başka göremiyorum. Evet, şimdi slaytımıza geçelim. Slaytımızda mebni kelimenin yazılışı ile ilgili küçük bir bilgilendirme yapıp bu meseleyi kapatacağız.
Evet, klişeleşmiş mebni. Mebni kelimesi bina kelimesinden geliyor. Klişeleşmiş kelimesinin Arapçası sabit yapıda manasına gelir. Şimdi mebni kelime veya klişeleşmiş kelime daha hızlı ve akıcı yazmayı sağlamak için sık kullanılan Türkçe kelimelerde imla kaidelerine ait bazı kurallar görmezden gelinerek, terk edilerek, okutucular terk edilerek yazılmış halleridir. Bunlar kullanıla gele, yazıla gele günümüze kadar gelmiş. Bilhassa şehir ve mekan isimlerinde bunu görüyoruz. Bunların kendine mahsus yazılışları vardır. Bu kelimeler bu şekilde sabitleşmiş olduklarından dolayı aynı Arapça ve Farsça kelimelerde olduğu gibi bunları biz doğru yazabilmemiz için bilmemiz lazım. Bunun herhangi bir kural kaidesi yok. Yani mantık yürüterek bu kelimeleri bulamayız. Sabit hallerini lugattan, sözlüklerden bulabiliriz. Bununla ilgili gerek PDF halinde kamuslar var, gerek bununla ilgili internet siteleri var. Bunlardan bakabilirsiniz. Bizim imla kılavuzumuz var. İmla kılavuzundan da yararlanabilirsiniz. Evet. Şimdi bazı kelimeler var. Zaten bunları gördük. Artık. Mesela burada artık dediğimizde I, I sesi yerine normalde Y okutucusu yazıyorduk. Burada yazmıyoruz. Ancak cimden sonra bir elif olması lazım. Fakat burada terk edilmiş. Çünkü bu ancak kelimesi çoğunlukla edat veya zarf olarak kullanılıyor. Çoklukla kullanılır. Bir. Bir kelimesini zaten biliyoruz. Sayı olarak, sıfat olarak, zarf olarak, belgisiz bir kelime olarak, yani müphem deniyor eski tabirle. Belgisiz zamir, belgisiz mesela sıfat. Bir elma, herhangi bir elma manasında bir. Bir kelimesi çoklukla kullandığımız bir kelime. Biz, siz kelimesi de aynı şekilde. Bu da çoklukla kullandığımız bir kelime. Deniz. Deniz kelimesinde I, I sesi yerine okutucu kullanmadan yazıyoruz. Gibi yine aynı şekilde ilk hecedeki i herhangi bir okutucu ile gösterilmemiş. Taşra, bu da bu şekilde. Yalnız metnimizde geçmişti.
20. Burada bir hata var. Burada yumuşak G'den sonra, yani burada bir yumuşak G var. Bir Y okutucusu var. Normalde 20. Mantığımız 20 diye yazılması lazım. Osmanlıca yazılışı 20. Türkçe'de bizim artık telaffuzumuzda 20 diye geçmiş. Başka? Bunu silelim. Devam edelim. Nasıl yapıyoruz? Evet, 90 değil. Burada bakınız 90 kelimesinde normalde vav olması lazım. İlk hecede. Fakat burada yazmamışız. 9, 8 yine bu şekilde ve Adana. Adana kelimesi de bu şekilde yazılıyor. Slaytın başına dönelim. Benim başa niye dönmüyor? Evet arkadaşlar. Dersimiz bu şekilde. 16 dakika olmuş. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.